Merhaba arkadaşlar, eğlenmeye hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber PK XD oynuyoruz. Değişik bir oyun, Roblox'a benziyor. Zaten tıpatıp aynı Roblox. Bir şu görünümü farklı, diğerleri bakın arkadaşlar şöyle. Bakın Roblox'da da böyle bir dans var. Sonra bu var mı bilmiyorum ama şu var galiba. Neyse bilmiyorum, ben takmıyorum böyle şeyleri. Şimdi arkadaşlar ben PK XD'de pizzacı olacağım. Pizza satacağım ve para kazanacağım. Hep çok istediğim şu kral tacını almaya çalışacağım. Bakın bakın. Şuraya göstereyim. Bakın şu. Şunu almak istiyorum hep. Bu ne alınca tabi para vermiyorum ben oyunlara. Neyse. Şimdi bu ne? Oha, bu ne? Ne lan bu? Ne? Ben de toplayayım. Aa, yiyorum. Yok galiba. Neyse. Şimdi ne yapıyor bu? Neyse ben şuradan gireyim. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nerede bu? Ha, şurada. Ben şuradan alayım. Pizzacı Emo geliyor. Pizzacı. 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 Geliyor. Şşt, al canım benim. Ne alakaysa. Şşt, sen mi istiyorsun lan zıbar it? Ya ablacım niye burada değilsin? Neyse. Ben oradaydı. Ben niye buna veremiyorum ki anlamıyorum. İlk önce belki ona vermek istiyorum. Aa, para 120 para verdi oyun. Neyse. Şuradan zıpladım. Zıpladım. Zıpladım daha zıpladım. Bayağı bir para biriktireceğim arkadaşlar ben. Bugün 24 saat para biriktireceğiz. Şimdi. Hemen boşuna gelmeye çalışma. Senin hesabını değiştirdim. İşte hesabından çıktım ya, sen de oturum açmamıştın. Hesabından çıktım. Yeni hesap açtım sana, gelmeye çalışma.
Bana hesabıma gireceğim. Gir.
Ben giremiyorum abicim.
Bana gireceksin.
Oturum açmadın.
Gireceksin.
Girelim sana. Allah'ın malına bak ya. Al şunu var. Şimdi al şunu. Geç geç.
Bana ne arkadaş olacağız.
Ha tamam. Bir dakika lan, pizza satayım olacağız. Pizza satayım oluruz.
Video çekiyorsun.
Aga zaten o telefonu bozdu hıyar. Neyse. Al nenem ben. Sen nene misin nesin lan sen?
İşte arkadaş olalım.
Tamam olacağız olacağız. Ben şu an Eymen'le arkadaş oldum. Eymen bana teleport olsana.
Bir daha çekeyim.
Hemen arkadaş olduk. Hadi gel.
Git.
Nereye gideyim? Gelsene.
Ben teleport aldım.
Ben pizza satacağım hemen.
Abine
Benim işime bulaşma. Şimdi
Gelmedim.
geldim geldim. Neyse ben şuradan pizza satmaya devam ki.
Abi nerede?
Şu an 4000 lira biriktireceğim.
Abi pizzacının önünde dursana, ben de geliyorum.
Tamam, zaten ben de pizza satıyorum. Beni bekletme hemen.
Give me. Give me.
Hadi koş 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 Emir, koş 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 koş.
Bak görüyorum oradan şimdi sizi.
Aferin gör. Hadi ki. Neyse bana ne ya. Şimdi hemen ah belim. Oh. Ay ay.
Selam abi. Ben pizza sipariş ettim.
Aleykümselam. Ya yürü git şuradan, sipariş etti sen mi ettin?
Ya ver pizzamı.
Sen sipariş falan etmedin.
Ya pizzamı ver.
Ya sen sipariş falan vermedin.
Ettim bana ne, pizzamı ver.
Hayır.
Ver.
Ya senin pizzan falan yok bende. Benim müşterilerim var.
Ver.
Yürü git.
Benim pizzamı vereceksin. Pizza abi.
Vermiyorum. Git al. Bana ne, Allah Allah.
Ver pizzamı.
Aa bu abi gene pizza istiyor. 90 lira ne ya?
Abi bir kere ben pizzacı oldum.
Ya abi sen... Hı.
Şey.
Bildiririm oğlum seni.
Yaşlı nine 5 tane pizza yedi.
He. Aferin. Neyse hemen gel. Pizzacı olalım. Gel.
Video mu çekiyor?
Gel pizza satacağız. Gel.
Video mu çekiyor?
He.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olun he. Arkadaşlar yukarıda i butonu çıktı.
Abi bana bakar mısınız şimdi?
Heh.
Arkadaşlar abime abone olmazsanız ne yaparım söyleyeyim mi abi?
Ne yaparsın?
Onların evine giderim. Saçlarını sakız yapıştırırım.
<laughs> Abone ol.
Sonunda çekerim saçları gider.
Arkadaşlar zaten yukarıda i butonu da çıktı. Oradan
Abi sonra da sakızı çekerim, saçları gider.
arkadaşlar yukarıda i butonu çıktı. Oradan Eymen'in YouTube kanalına ulaşabilirsiniz.
Okay.
Daha videolar daha video yapmadı ama video yapmaya başlayacak Eymen de.
Okay. Ben bıraktım ki kanalı.
Yeni açtım. Ay yeni açtım sana.
Evet.
Neyse hadi gel. Arkadaşlar i butonu da çıktı. Oradan Eymen kanalına gidebilirsiniz. Hadi hemen koş, pizzacıyız biz.
Olamıyorum.
Hemen başla diyeceksin. Neyse.
Dedim de.
Hadi koşalım, koş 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 koş.
Yani şey
Ablam al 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 ağzı var al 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 al. Aferin bana. Şimdi koş Emir koş koş. Ninem.
ah bak.
Nine mi lan o? Gitti mi? Nine sen nasıl gitmiyorsun lan? Allah Allah Allah. Allah zıbarla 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 zıbar zıbar.
Ben pizzalarımı sattım.
Gerçi kadına vuruyorum ya. Arkadaşlar bu arada 4000 lira olmaya 4000 lira olacak paramız. Vallahi çok iyi oluyor.
Abi sen pizzalarını da şuradaki pizzalarını nasıl çoğalttırıyorsun?
Nasıl çoğaltırıyorum?
Yani burada pizzalar oluyor ya pizzacı olunca.
Hı hı.
İşte onlar bitince pizzada işte para kazanıyoruz.
Ya.
Orada bir tane daha pizza olması için ne yapmamız gerekiyor?
Bir şey yapmıyoruz. Oyun böyle istiyor. Oyun belki devamında verebilir. Oyunun başlangıcı olabilir bu.
Arkadaşlar biz bu oyunu Roblox'tan oynamıyoruz.
Evet, bu PKX'e.
PKX'de yazarsanız ya da söylerseniz çıkar.
Harika bir alaka. Ne harika.
Abi yazmayı bilmeyen, okuma yazmayı bilmeyenler için yaptılar onları.
Alın beyefendi. Koş oğlum, koş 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 Emir koş koş
Onları okuma yazma bilmediği için yapıyorlar.
Koş, nerede bu?
Selam abiciğim.
Al abi.
Abim bir adama sipariş etmişti, bana da sipariş etti. Ola ola ola.
Neyse.
Burada içine girdim ya. Aa, kedici gel gidelim.
Hadi hoppala. Hoppala. Ay.
Yok.
Oradan Sudenez mi yazıyor? Ne ya?
Oğlum kedinin ismi de tam bir bok gibi.
UTV Ecrin P.
Abi kedinin ismi de tam bir bok gibi.
Aman bana ne ya? Tövbe estağfurullah ya.
Kedinin ismi de tam bir bok gibi.
Aferin. Neyse benim sesim kısık.
Geldim abiciğim.
Dün uyuyamadım ki Eymen yüzünden. Aa, niye alamadım?
Ne?
Ha. Yanlış mı basıyorum?
Kaç lira aldım?
Basamadım.
60 lira.
Dün uyuyamadık hiç. Çocuk sağ, Eymen sağ olsun.
Tekmeledin mi?
Uyutmadı. Televizyon.
Ulan bu. Bayağı bir para biriktirdim. Arkadaşlar, artık istediğim kral tacını alabileceğim. Hadi bismillah diyelim, alalım. Şuradan alıyorum, hemen alıyorum. Hazır mısın?
Alır.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aldım lan. Aldım gitti. Of, yakıyor be. Krallığıma bak, krallığıma. Harika lan.
Abi çok iyi.
Neyse. Neyse, benim biraz daha para biriktirmem lazım.
Oha, kral tacı.
E bari o da part 2'de olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.